Merhaba Oğlak Burçları, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Uzun zamandır haftalık video çekmiyordum, bayağı oldu. <laughs> Sonra çekmeye karar verdim. Sonra hasta oldum. <laughs> Sesim için özür dilerim. Ama yine de video çekeceğim. <laughs> Bir hikaye yazacağız arkadaşlar. Bakalım bu haftaki hikayeniz ne olabilir? Bakalım. Bu hafta sanki biriyle karşılaşıyorsunuz. Bence bu çok taze bir karşılaşma olabilir. Ya da zaten karşılaştıysanız yani çoktan da karşılaşmış olabilirsiniz bu kişiyle, bilemiyorum ama bana sanki taze bir karşılaşmaymış gibi geliyor oğlaklar. Şimdi su kralıyla sanki sanki bu işin içinde <laughs> Tanrı'nın bir parmağı varmış gibi bir enerji alıyorum. Tanrı diyor ki siz su kızıyla çıkıyorsunuz bu arada. Su kralına baktığımda bir Tanrı enerjisi görüyorum. Diyor ki yani ateş kızıyla su kızının karşılaşması lazım. Ve hmm, bu karşılaşma sanki size bir şeyler göstermek istiyor. Evet. Tanrı'nın hmm, bu kişiyle karşılaşmasını yani anlatamadım. <laughs> Ya bir karşılaşma var, tamam. Bunu Tanrı istiyor. Bunu istemesinin sebebi her iki tarafında bir kaosun içine sürüklenmesi. Biraz zihinsel olarak bir çatışma yaşamanızı istiyor Tanrı sizden. Neden? Çünkü <laughs> işler çok sakin gidiyor. <laughs> Kafanızın içinde sanki e, şey yok. Yani biraz böyle bu konuya istinaden, yani bu kişinin size getireceği şey nedir bilmiyorum ama o konuya istinaden sanki hiç kafanızın ve zihninizin bir tarafları çalışmıyormuş gibi düşünün. Bu ne olabilir? Mesela atıyorum, hmm, diyelim mezun olalı çok uzun zaman oldu diyelim falan. E, uzun zamandır hiç eğitim almıyorsunuz diyelim, tamam mı?
Ve e, Tanrı sizin karşınıza böyle sizi heyecanlandıracak çok renkli bir şey çıkartıyor önünüze. Ve siz onu görünce çok heyecanlanıyorsunuz diyelim. Ve şey diyor yani ya yani mesela diyelim bunu bir eğitimden örnek verelim. İşte diyorsunuz ki ya ben bunun eğitimini almak istiyorum ya falan. Çünkü uzun zamandır sanki o konuya istinaden hiçbir şey yapmamışsınız. Yani uzun zamandır herhangi bir eğitim almamışsınız gibi düşünün. Eğitim almak bir noktada insan için çok keyifli de bir hal sağlıyor. Yani bir şeyler öğrenmek sanki zihni geliştiren bir şeymiş gibi gelir bana. Ve sanki siz de bir süredir yatıyormuşsunuz. Hiç eğitim almıyormuşsunuz. Ya tamam, evet işe, işe gidiyorsunuzdur, birçok şey yapıyorsunuzdur, podcast falan dinliyorsunuzdur ama hani eğitim tadında bir eğitim almıyorsunuzdur diyelim. Ve Tanrı sanki sizin eğitim almanızı istiyormuş gibi diyelim. Örnek veriyorum. Bunu siz durumunuza göre alabilirsiniz. Değişebilir hikaye. Çünkü Tanrı şey diyor, abi uzun zamandır bu konuda hiçbir eyleme geçmedi oğlak ve benim yani ben oğlağın bu kadar bu konuya dair sakin kalmasına gıcık oldum. <laughs> Ben biraz çatışma istiyorum. <laughs> Biraz bir karmaşa istiyorum <laughs> oğlanın hayatında. Öyle çok komik yani. Bu şey e, size ne getiriyor dediğimizde Azize kartıyla çıkıyor. Yani bu şey size hmm, bence bu şey size böyle geniş açıdan bakmayı öğretecek bir şey. Yani hayatta sadece belli başlı dünyalar değil de abi böyle dünyalar da varmış be falan dedirecek bir şey bence. Burada da bu varmış falan <laughs> böyle o tatta bir şey sanki. Siz bu şeye karşı şeysiniz. Hmm, ya burada kadın hmm, avucunun içinde bir çiçek taşıyor. Kökleri falan sarkıyor. Ama koyacak bir saksısı yok. Şeysiniz sanki. Yani ya bu dünyalar da güzel bir yani dünyaymış. Yani yine eğitim üzerinden gidelim. Hani bu eğitim fikri iyi bir fikir. Ama ben şimdi bu eğitimi alacağım ama bunu nereye koyacağım bilmiyorum. Yani bu eğitimin bende bir yeri olur mu bilmiyorum. <laughs> Zihinsel olarak sanki oraya takılıyorsunuz. Ama içten içe şey diyorsunuz. Bu bir fırsat biliyorum. Toprak ası kartıyla. Bu sağlam bir fırsat olacak benim için ve bu biraz da olsa beni hmm, Yani bu şey beni sağlam bir zemine, daha güvenilir bir zemine taşıyabilir. Yani aslında bu şey iyi olabilir sonrasında. Yani bu eğitim belki gelecekte işime yarayabilir ya da bu eğitim gelecekte işime tam anlamıyla yaramasa da bana bir bakış açısı kazandırabilir ve ben daha farklı bir yerden hayata bakarsam daha farklı şeyler görebilirim diyorsunuz. Ve şey düşündüm, hani burada mesela hava dörtlüsü kartıyla ne oluyor diye baktığımızda hava dörtlüsü kartı çıkıyor. Ne oluyor? Siz bekliyorsunuz, yani biraz münzevi bir hayat, biraz meditatif bir hayat, yani daha sakin bir hayat sanki yaşanıyor burada. Neyi bekliyorsunuz diye sorduğumda hava kraliçesi kartı çıktı. Neyi bekliyorsunuz oğlaklar? Zihnin netleşmesini bekliyorsunuz. Belki de bu şey sizin zihninizi netleştirebilir. Bir tavsiye kartı seçtim. Şaman kehanet kartlarından. Şöyle diyor. İlk şaman kartı çıktı size. İlk şaman Omama ile karşılaşmak rüyalarımızın ve kendimizin kökenini merak etmemiz gerektiği anlamına gelir. Kaynağa gidin, yani köklere ve ortak bir kök ararken toprağı kazar gibi zihninize dalın. Başlangıçta uyanın diyor. Yani <laughs> bir bakış açısı değişikliğine ihtiyacınız varsa eğer bu fırsatı değerlendirmekte fayda var. Çünkü hem zihninizi de netleştirir hem sizi abi böyle dünyalar da varmış. Yani şöyle düşünün. İnsan kendini tanımlarken bir ötekine ihtiyaç duyuyor. Belki de şu anda zihninizin hiç çatışmaya girmiyor olması iyi bir şey değildir de belki de kötü bir şeydir yani oğlaklar. Belki de zihinsel olarak bir çatışmaya ihtiyacınız vardır ve kendinizi tanımlamaya ihtiyacınız vardır. Hayat Tanrı <laughs> değil diyelim yani. Evren diyelim ya da. Evren bu yüzden karşınıza böyle bir fırsat çıkartıyor olabilir. Evet, açılımınız böyleydi. Ee, beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bireysel bir danışmanlık almak isterseniz Instagram ve mail adresim açıklama kısmında yer alıyor. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere, hoşça kalın oğlaklar.